Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modeli çalışacağız. Ee, bununla her türlü örgüyü yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi olur, bebek örgüleriniz olur. Yetişkinler için e, çeşitli yerlerde kullanabilirsiniz. E, ben bunu nako ile ördüm. Siz bebek örgüleri için bebek yünü ya da kendinize, yetişkinlere bir şey örecekseniz ona uygun bir iple örebilirsiniz. Böyle çok güzel minik minik ayrıntıları olan çok hoş bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Ee, bebek battaniyesi yaparsanız astar gerektirmez. Ee, tığ numaram da şöyle göstereyim. Şöyle üç milim tığ kullandım. Evet, zincir çekerek başlıyoruz çalışmamıza. Bir tane sıkılama zinciri yapıyorum. dört ve dördün katları olacak şekilde zincirimizi çekiyoruz. dört tane çektim. Üstüne tekrar dört tane ilave ediyorum. Tekrar dört tane. Ben bugün size daha küçük bir parçada göstereceğim için yeterli miktarda zincirimi hemen çekeyim. Evet, şöyle yirmi dört tane kadar zincir çektim. Şimdi iki sıranın tekrarından oluşuyor model. İlk sıramızda hemen ilk boşluğa batıp sık iğne. İlk sıramızı bu şekilde ilk sıramızı bu şekilde sık iğne örelim ve gelelim. Evet, son zincirime de batarak bir tane sık iğne yapıyorum ve ilk sıramızı sık iğne şeklinde ördük. Bir zincir çekerek dönüyorum. Tekrar sık iğne. Her sık iğnenin tepesine bir tane batarak sık iğne örmeye devam ediyoruz. Toplamda üç sıra sık iğne öreceğiz arkadaşlar. İlk başlangıç bu şekilde. Ondan sonra bir sıra model koyacağız. Bir sıra sık iğne öreceğiz. İlk başlangıcımız sadece üç sıradan oluşuyor. Şu şekilde ikinci sıramızı da sık iğne örelim. Bir sıra daha örelim ve ondan sonra model kurulumuna başlayacağız. Şimdi üç sırayı örüp gelelim arkadaşlar.
Evet, üç sıramı ördüm ben sık iğne olarak. Şimdi bir zincir çekerek dönüyoruz. Hemen dibine batarak ilk sık iğnemi yapıyorum. Yanına ikincisini de örüyorum. İki kere doluyoruz tığımıza. Üçüncü sık iğne, aşağıya iniyoruz. Aynı boşluk, aynı hizadaki boşluktan batıp yandan çıkıyoruz. Ve iki iki çekiyoruz ilmeklerimizi. Arkasındaki sık iğneyi bırakıp bir yanındakinden batıyorum ve sık iğne yapıyorum. iki, üç tane sık iğne ördüm. Yine tığıma iki kere doluyorum. Bir sonraki sık iğnenin bir alt hizasına iniyorum. Aynı hizada tığımla batıp diğer taraftan çıkıyorum ve iki iki çekiyorum ilmeklerimi. Üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar arkadaki, tamam, hemen arkasında bir tane boş var. Bunu atlıyoruz. Bir yanındakinden devam ediyoruz. iki, üç tane sık iğneyi örüyoruz. Tığıma iki kere doluyorum. Üçüncünün hizasındakine aşağıya iniyorum. Sık iğneye bu şekilde batıyoruz ve iki iki çekiyoruz. Hemen arkasındakini bırakıyoruz. Bir sonrakine batıp sık iğnelerimizi araya örüyoruz. iki ve üç. iki kere doluyorum tığıma. Şimdi bu sırada zorlanabilirsiniz ama daha sonraki sıralarda çok kolay olacak. Burası aşağıdaki hizası aynı nokta şuraya denk geliyor. Battım ve üçer, ikişer ikişer çekiyorum üç seferde. Şöyle baktığınızda modele bir, iki, üç tane sık iğne olacak hep aralarda. bir, iki, üç sık iğne arayla. Alttan da bu şekilde kontrol yapabilirsiniz. Arkadakini bırakıyoruz. Yanındakinden devam ediyoruz. iki ve üç. iki kere doluyoruz. Onun hizası tam şurası. Batıyorum ve iki iki çekiyorum. Arkadakini bırakıyorum ve sona iki tane sık iğnemi örüyorum. Bir tane zincir çekerek dönüyoruz. Hemen dibinden başlayarak sıra boyunca bütün sık iğnelere bir tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde sıra başına kadar örelim.
Evet, sıra sonunda bir tane zincir çekerek tekrar ön tarafına dönüyoruz modelimizin. Dibinden batarak hemen bir, bir diğerine batıyorum. İki tane sık iğnemi yapıyorum. İki kere doluyorum. Şimdi daha kolay. Hemen bir alt sıradaki sık iğneye ineceğiz ve bakın şu trabzanın yanında hemen bir tane sık iğne var. Boşluğu görünüyor. Hemen ona batıp diğer taraftan çıkıyoruz ve iki iki çekiyoruz tekrar. Arkadakini atlıyorum. Bir yandan üç tane sık iğnemi yapıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Hemen bakın şu trabzanın yanındaki bir alt sıradan buradan hemen sık iğneye tutturuyoruz. Bu şekilde şimdi takip etmesi daha kolay olacak. Arkada bir taneyi bırakıp diğerinden batıyoruz ve üç tane sık iğnemizi örüyoruz. Çok kolay bir model arkadaşlar. Sadece arka tarafta bir tane sık iğne örmeyeceksiniz. Trabzana denk gelen sık iğne olmuş oluyor. Onu örerseniz ilmekleriniz çoğalır. İki kere doluyoruz. Bakın hemen şu trabzanın yanındaki sık iğne. Hemen ona batıyoruz. Ve ikişer ikişer ilmeklerimizi kapatıyoruz. Öne doğru çektiğinizde bakın arkada boş. Bunu atlayacağız. Bir yanındakine batıp sık iğnelerimizi o şekilde öreceğiz. üç tane sık iğne örüyoruz. İki kere doluyoruz. Yine hemen trabzanın yanındaki şu boşluğa batacağız. Alttaki sık iğneye ve bu şekilde iki iki toplayacağız ilmekleri. Arkadan bir tane atlıyoruz ve üç tane sık iğnemizi örüyoruz. İki kere doluyorum ve yine bakın burada boşluk. En sonda bir tane, hep bu böyle yukarıya doğru devam edecek. İki kere çekiyorum. Arkadan atlıyorum. Son iki tane sık iğnemi örüyorum. Dönüyoruz ve bu sıramızı şimdi yine sadece sık iğne. Arka yüzünde sadece sık iğne örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar ördüm. Bir tane zincirimi çektim ve dönüyorum. Hemen dibine batarak kenardaki iki tane sık iğnemi ördüm. İki kere doluyorum. Bakın yine trabzanın yanındaki şu ilk boşluktan bir alt sıra Şu şekilde iniyorum. Bir tane üçlü trabzanımı örüyorum. Bir arkadan bir tane atlıyoruz. İkincisine batıyoruz. Bir, iki, üç tane sık iğnemi örüyorum. Görüyorsunuz bakın böyle yan yana yan yana yan yana yukarıya doğru modelimiz ilerliyor. İki kere doluyorum tığıma. Yine hemen şöyle bakın ters bir ilmek görünüyor. Hemen trabzanın yanındaki o kısma batıyorum. Diğer taraftan çıkıyorum. Ve yine üçlü trabzanımı örüyorum. Arkadan bir tane atlıyorum. Diğerine batıyorum. Üç tane sık iğnemi örüyorum. İki kere doluyorum tığıma. Hemen bakın şu ters ilmek şurada. Onun yanına batıyorum bu şekilde. Trabzanımızı örüyoruz. Arkadan bir tane atlıyorum. Üç tane sık iğnemi örüyorum. İki kere doluyorum ve bir sonraki. Çok kolay. Gözünüz alışıyor zaten. Hemen batacağınız yeri görüyorsunuz. İki kere doladım ve son kenardaki bakın şu kenarından batıyorum. Diğer yanından çıkıyorum. Modelin yapımı bu kadar arkadaşlar. Sonda üç tane bakın sık iğne var. Bunu atlıyoruz. Kenara son iki tane sık iğnemizi yapıyoruz. Evet, modelimiz bu. Örülüşü gördüğünüz gibi çok basit. Başta ve sonda ikişer tane sık iğne ile başlayıp bitiriyoruz. Aralarda üçer tane sık iğnemizi koyarak verev verev trabzanlarımızı örüyoruz. Arkası da tamamen sık iğne olarak görünüyor. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ee, beğeneceğinizi umuyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.